Tarım kentidir. Edirne bir turizm kentidir. Edirne bir ticaret merkezidir.
İl Koordinasyon Kurulu toplantısı Devecihan Kültür Merkezi'nde yapıldı.
Değerli zevatı selamlarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum.
Edirne Valisi Dursun Ali Şahin başkanlığında yapılan toplantıya vali yardımcıları, ilçe kaymakamları, belediye başkanı, daire müdürleri ve diğer yetkililer katıldı.
Proje İrili ufaklı 476 iş yeri bulunuyor. Yani yapım çalışması olarak. Bunun proje bedeli de 3.2 milyar TL tutmakta. Edirne'ye yapılacak yatırım. Bugüne kadar 104 milyon nakitten tamamlandığı ve bu da %26 niteliğinde olduğu.
Vali Şahin toplantıda yaptığı konuşmada kentte yapılan yatırımları değerlendirdi. Edirne'de kamu kuruluşlarının 2015 yılı yatırım programında 476 iş yeri aldığını, bunların proje bedelinin yaklaşık 3.2 milyar lira olduğunu belirten Vali Şahin, bu işler için önceki yıllarda 880 milyon lira harcandığını, bu yıl ise 405 milyon lira ödenek kullandırılacağını ifade etti.
Bizim bu ikinci toplantımız olduğu kabul edilirse yine %26 rakamı tespitlerime göre iyi bir rakam. 104 milyon TL masraf yapmıştı bugüne kadar. Yerel yönetimler ise 21 milyon TL tutarında yatırım harcaması yapmış.
Edirne'de 2014 yılında toplanan verginin 825 milyon lira olduğuna dikkat çeken Vali Şahin, bunun da kente gelen paranın üçte birini karşıladığını kaydetti.
Devletimizin buraya bu yıl için 3 milyar 200 milyon TL Edirne için göndermiş olması son derece sevindirici bir durumdur. Diyeceksiniz ki Edirne'de ne kadar vergi toplanıyor? Edirne'de değerli arkadaşlarım geçen yıl toplanan vergi 2014 yılı itibariyle 825 milyon TL bir vergi toplanmıştır. İşte bu vergi ancak Edirne'ye gelen paranın üçte birini karşılamaktadır. Bu da biraz tabii ki düşündürücü. Ben Edirne her zaman ifade ediyorum, bir tarım kentidir. Edirne bir turizm kentidir. Edirne bir ticaret merkezidir.
Bütün ilçeleri gençlik merkezleriyle donatacaklarını ifade eden Edirne Valisi Dursun Ali Şahin, kentte yapılan yatırımlarla ilgili değerlendirmelerde bulunarak sağlıkta 25 yıldan yapılacak yatırımlar kısa sürede yapılmıştır. Edirne'de devlet yatırımları büyük. Tarihi eserlerin onarımında biraz zayıfız ama Edirne en kısa sürede hak ettiği yere gelecek şeklinde konuştu.
Her zaman misal olarak veriyorum, sadece spora 176 milyon TL bu yıl için ayrılmıştır.
Bütün ilçelerimizde Allah'ın izniyle hep gençlik merkezleriyle donatacağız. Bununla ilgili kaymakamlarımızdan şu anda Gençlik Spor Bakanlığı'na tahsis yapılabilecek yerlerin tespitlerini istedim. Tespitleri istediğinizde bunlar parayı, bizde paradan sorun yok diyorlar. Gençlik merkezi bakımından. Evet, kaymakamlarımıza tekrar söylüyorum. Evet, yerini bulduğunuzda, yeri geniş olsa daha iyi olur ama 5 dönümü de olur. Biz çeşit yanına neyi de koyarız? Yanına hiç olmazsa bir spor saha, çim saha veya yapay saha. Bunun ötesinde sağlıkta devasa bir yatırım yapılmıştır. Belki Edirne'ye 25 yılda yapılacak yatırımlar şu kısacık dönemde yapılmıştır değerli arkadaşlar. Bu da sevindirici bir durumdur. Bütün ilçelerimizde hastaneler, bir Enez'in temelinde atacağız inşallah. Bir Enez dışında vatandaşın ayağına giderilerek hizmet yapıldığını görünce ben de son derece memnun olduğumu ifade etmek istiyorum.
Edirne Valisi Dursun Ali Şahin açılış konuşmasının ardından İl Koordinasyon Kurulu toplantısı basına kapalı olarak devam etti.
Yeniden bir revizyondan geçmesi.